Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine güzel bir video yapacağız. Ee, şu anda görmüş olduğunuz gibi bu oyunun bazı görselleri paylaşılmış. Tabii ki şu video değil, bu video görseller paylaşılmış. Bu görsellerin içerisinde bulunan e, haritalar falan var. Bu haritaları beraber yorumlayacağız, beraber konuşacağız. Ee, bu oyun Amerikan oyunu. Yani e, Amerikan tırları falan var. Görmüş olduğunuz gibi videoda da e, uzun burunlu bir tır var. Yani genel olarak böyle Amerika tarzı bir e, oyun arkadaşlar. Yani bundan dolayı beğenirsiniz beğenmezsiniz bilmem. Fakat bence inanılmaz derecede güzel. Birazdan da nedenini de göreceksiniz zaten. E, çünkü grafik konusunda bence bayağı ileri. Hani e, bilmiyorum tabi böyle uzun burunlu tır falan seversiniz sevmezsiniz ama grafik olarak çok ileride olduğunu düşünüyorum. Şu anda da mesela görüyorsunuz yani bilmiyorum ya, çok güzel bir, hoşuma gitti bu oyun. Tam olarak hangi tırlar var bununla ilgili bir video da çekmiştim. Bu video bile olabilir hatta. Şu anda kendi videomu e, açtım arkadaşlar. Arkada boş kalmasın diye muhabbet ediyoruz ya, bir yandan da e, oyunun görüntülerini falan görün. Boş kalmasın alt. İşte güzel tırlar da var. Volvo falan vardı. Kenworth falan var. Mack vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. O tarz tırlar var ama hepsi uzun burunlu. Fakat bence oyun grafik açısından çoğu oyunu geçecek. Yani çünkü birazdan da zaten e, haritasının görsellerini incelediğimiz zaman sizler de göreceksiniz. Bayağı da güzel olacak. O zaman buyurun görsellere geçelim. Bakalım bu haritalar nasıl olacakmış, neler varmış. Görelim, konuşalım bakalım. Şimdi öncelikle böyle bir harita var. Demin gittiğimiz yol değil mi la bura? Ona benzettim. Şu aşağıdan gelip gidiyorduk sanki. Yani şu grafiklerin kalitesine bakar mısınız arkadaşlar? Ee, dediğim gibi yani Amerikan tarzı tırlar olduğu için belki oynamayabilirsiniz. Genelde işte biz düz tırlar kullandığımız için onlar biraz değişik gelebiliyor. Ben bunu nereden anlıyorum? Video falan çektiğim zaman gelen yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Çok fazla yorum geliyor zaten. Fakat işte bu oyun öyle bir oyun ama grafik olarak, kalite olarak inanılmaz derecede bir oyun. Zaten bu yapımcının önceki oyunlarda bayağı sağlam arkadaşlar. Yani yapımcı bu işleri biliyor. Hava olaylarına falan bakıldığı zaman cidden detaylı bir şekilde bulutlar falan detaylandırılmış iyice. Sonra yerdeki e, şu şeritlere falan baktığımızda bazı yerlerde kopukluklar falan söz konusu. Ee, bunun nedeni de işte hani yıpranma falan olur ya, o tarz şeyler söz konusu. Ee, burada da var arkadaşlar. Böyle evler falan da var buralarda. Bazı yerler kapalı tabii ki.
Harbiden eğlenceli bir oyun olacak gibi. Baksana abi. Yapımcısıyla konuşmuştum, muhabbet ettik biraz. Ee, işte oyun hakkında biraz bilgi falan vermişti arkadaşlar. Sağ olsun. Şu şekilde iş alma yerine benziyor ama. Neyse, yani bu birinci görselimiz bu şekilde. Diğer görsele geçelim. Şimdi değerli dostlar, sizlere göstermek istediğim asıl harita, asıl görüntü bunlardı. Ee, bu görüntüye baktığınız zaman ilk başta sanki gerçekmiş hissiyatı veriyor. Ee, fakat biraz daha detaylı incelediğinizde ancak oyun olduğunu anlıyorsunuz. Onun dışında harbiden diyorum, e, görmüş olduğum en iyi haritalardan. Yani bakıldığı zaman işte şu bulutların bayağı bir böyle iç içe olması çok değişik geldi bana. Hani dediğim gibi ilk baktığı zaman hani insan gerçek gibi algılayabiliyor. Onun dışında etrafı falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da e, iyi bir şekilde yapılmış. Hoş ya, harbiden hoşuma gitti bu oyun benim. Bakıldığı zaman bayağı da ayrıntılı. Özellikle şu bulutların yapılışı var ya. Böyle bir kararmış gibi, sanki yağmur yağacakmış gibi. <laughs> Öyle bir hissiyatı var. Diğer görsele geçelim. Bir diğer görselimize geçtiğimiz zaman böyle bir görüntü bizi karşılamakta arkadaşlar. Ee, buradaki görüntü de cidden çok hoş. Özellikle şuradaki asfaltın üzerine güneşin yansıma yapması filan hemen göze çarpan detaylar arasında değerli dostlar. Yani sizler de yorumlarınızı yazabilirsiniz tabii ki. Sizlerin yorumları da kıymetli arkadaşlar. Sizlerin düşüncelerinizi de merak ediyorum açıkçası. Diğer görsele geçelim. Bu görselde de arkadaşlar demek ki ilk baştaki görselde olan yolun devamı. Ee, şu anda görmüş olduğunuz gibi böyle bir e, güneşin şuradan duruşu var. Kendini bulutların arasından çıkarmış. Ciddi anlamda harita çok iyi ya. Haritası harbiden haritasına hayran kaldım. Yani şöyle asfaltın üzerine böyle bir yansıma yapmış arkadaşlar. Batmak üzere. Bayağı da güzel. Harbiden diyorum çok güzel yapılmış arkadaşlar. Yapımcının eline koluna sağlık. Ve inceleyeceğimiz son bir görsel daha var arkadaşlar. O da bu. Ee, bunda da görmüş olduğunuz gibi köprüler filan mevcut. Ee, yol biraz karışık gibi duruyor lan. Ben nereden gelip nereye gideceğim? <laughs> Şöyle şuradan bile yol çıkıyor bak. Şehir karşıda arkadaşlar. Binaları falan görüyorsunuz ama şu yol biraz karışık. Baksana. <laughs> Ama cidden e, kaliteli yapılmış. Şöyle şuradan tünele mi giriyor acaba? Nereye giriyor? Bak şurada da var. Buradan girip oradan çıkıyor mu acaba?
Havadaki bulutlara falan da bakabilirsiniz. Onlar da ayrı şekilde. Böyle bir oyun çıkacağı için harbiden mutluyum yani. Oyunun ne kadar ileri bir seviye olduğunu zaten e, haritalardan falan da anlayabiliyoruz arkadaşlar. E, ayrıntılı bir şekilde yapılmış büyük bir harita. Baya baya da güzel harita. Şu anda görsellerini falan görebiliyoruz. Oynayamıyoruz ama e, yine görselleriyle de zaten e, nasıl olacağını, nasıl olabileceğini az çok anlayabiliyoruz. Oyunun kalitesini en iyi anlayabileceğimiz zaman oyunun e, çıkış zamanıdır arkadaşlar. Oyunu öyle oynayacağız, göreceğiz. Bugünkü görseller bu şekildeydi. O zaman e, görseli kapatayım, sohbete devam edelim. İnceleyeceğimiz görseller bu şekildeydi değerli dostlar. Yani dediğim gibi oyun grafik e, açısından çok kaliteli. E, zaten şu anda da mesela aracın içerisini falan görüyorsunuz. Kendini her şekilde belli ediyor. Uzun burunlu tırların olması belki sizin ilginizi çekmiyor olabilir. Ee, saygı duyarım. Bunda normal şeylerdir. Herkes her aracı sevmek zorunda da değil ama oyunun genel anlamda baktığımız zaman oyunun kalitesi çok iyi. Yani şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi aracın içi çok detaylı abi. Bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Sizlere bugün bu oyun hakkında bir görseller falan göstereyim dedim. Ee, bu haritaları falan görür görmez özellikle hemen e, sizlere e, göstermek istedim. Bir heyecanlandım çünkü e, çok hoşuma gittiler arkadaşlar. Dediğim gibi hani ilk başta baktığınız zaman böyle bir gerçeği anımsatan bir hali var. Yani detaylı yapılmış. Yapımcının ellerine kollarına sağlık yani. Harbiden on numara beş yıldız bir tır oyunu daha geliyor. E, piyasaya çıkacak tır oyunları arasında bu da bayağı bir kendini göstereceğinden eminim. Bayağı bir iyi olacağından eminim arkadaşlar. Ben e, direkt deneyeceğim oyunu. Yani oyunun çıksın hemen deneyeceğim. Böyle bir oyunu oynamadan olmaz yani. <laughs> Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Hoşça kalın.